Bugün de bir acı kaybımız oldu biliyorsunuz.
Evet.
Takip edebildiniz mi haberleri Güllü?
Evet evet. Bugün zaten aslına bakarsanız arkadaşlar en önemli konu bu diyebilirim.
Hı hı.
Sabahtan beri dinliyorsunuz değil mi siz de?
Evet.
Yani bence önemli olan şey bu. Yitip gittikten sonra bile geride şarkıların kaldıysa ve o gün bütün herkes seni dinliyorsa, seni izliyorsa, bakıyorsa işte yadigarın odur. Ben de rahmetliyle son e, geçtiğimiz günlerde çok yakın bir zamanda görüştüm. Çünkü bir şeyler paylaşmak istemiştim. Ee, yoktu ama gerçekten üç hafta önce bir konuşma yaptık kendisiyle.
Daha önce bir tanışıklık var mıydı yoksa?
Ben işte e, ulaştım, işte dedim böyle böyle.
Özel değilse öğrenebilir miyiz konuşmayı?
E, yok ya şey olur, şişirme gibi olur, söylemek istemiyorum şu an ben bu konuyu. Ama yani hani konuştum, şey gibiydi, bu benim için galiba bir veda gibiydi dostlar. O yüzden toprağı bol olsun, huzurla uyusun. Hepimizin duaları kendisiyle. Mükemmel bir sesi, mükemmel bir yeteneği Türkiye kaybetti. Her zaman bir müzisyen olarak, bir şarkıcı olarak yüreklerimizde yaşayacak. Şarkıları asla ölmedi çünkü ve ölmeyecek.
Vefatı da biraz trajik oldu e, gördüğünüz üzere. Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Evet. Ya ben böyle şeyler aslında artık bir sonuca varıldığında bir şey söylemek de istemiyorum arkadaşlar. Benim üzerime de vazife değil zaten. O yüzden e, yani hani bugün de acı bir gün. Bu konuyu çok da uzatmak istemiyorum çünkü sahneye çıkacağım <laughs> yani. O yüzden bence e, yüreklerimizi daha fazla dağlamayalım isterim kendi adıma.
Çok teşekkür ederiz o zaman. İyi sahneler dileriz size.
Çok teşekkür ediyorum ben de
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, sağ olun, iyi sahneler.
sizlere. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Şunu alalım, bir detay alsın arkadaşlarımız.
Kendine de hoşça kal. Çek.
Böyle alalım, gel.